Evet efendim, baş ağrılarıyla başlıyoruz. Başımızın ağrısı. Evet, bununla ilgili sorularınız varsa sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz bir altmış altı yirmi dört yirmi beş, sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz bir altmış altı elli bir elli iki numaralardan bize ulaşabilirsiniz. Ya da doktor aytuğ et t v üç yüz altmış nokta com nokta t r'den e-maillerinizde yine yirmi dört saat boyunca bize ulaşabilirsiniz. Konuğumuz beyin ve sinir cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Kadir Kotil, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz?
Ee, şimdi çok önemli bir konu konuşacağız. Baş ağrıları neden önemli? Bir, çok sık yaşıyoruz. Ama iki, bazen çok tehlikeli şeylerin belirtisi olabiliyor. Şimdi bugün sizle eğer uygun görürseniz şu ayrımı yapalım. Biz ne zaman bir baş ağrısından ürkmeliyiz?
Evet. Çok güzel bir soru. Çok teşekkür ediyorum. Herkese merhaba. Ee, şimdi insan hayatında mutlaka hayatının bir döneminde baş ağrısı çekmiştir. Tabii baş ağrısı olunca diğer organların ağrısından daha önem arz ediyor. Ee, tam rakam net değil ama e, baş ağrısının en az iki yüz elli üç yüz sebebi var. Bizim, daha doğrusu benim buradaki görevim, misyonum anladığım kadarıyla bu kadar kısa bir sürede hangilerinin önemli olduğunu e, seyircilerimize anlatmak olacak.
Kesinlikle iki yüz elli üç yüz sebep inanılmaz bir şey zaten.
Evet. Evet. Şimdi beyin kökenli olanlar ve beyin dışı kökenli olanlar, yani ekstra kraniyal sebepler dediğim sebepleri bir tarafa bırakacağım. Mesela safra kesesindeki bir taş da e, keza baş ağrısı yapabiliyor. Safra kesesi alındığı zaman baş ağrısının geçtiğini biliyoruz pratiğimizden. Peki ben hangilerini e, anlatmak isterim? Bir beyin cerrahisi açısından önemli olan baş ağrıları sakatlayan, felç yaratan ya da ölümcül olan e, gruptur. Neler var bunun içerisinde? Tabii ben migreni, gerilim tipi baş ağrısını ki en sık görülen baş ağrısı tipi gerilim tipi baş ağrısıdır. Onları konuşmayacağım. Onlar herkesin bildiği ve hayatı, yaşam konforunu biraz azaltan ama hasta hiçbir zaman ölüme veya felce götürmeyen ağrılarını bir tarafa koyarsak, önemli olan baş ağrıları tipi birkaç tane örnek vererek konuşmamı sürdürmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi, hatta en önemlisi anevrizma dediğimiz beyindeki damarlardan çıkan kanama. Biz buna baloncuk kanaması diyoruz, subaraknoid kanama diyoruz. Hasta şöyle tanımlar: ben hayatımda böyle bir ağrı görmedim. Beynimde doktor bey, beynimde bir şey patladı e, ve ondan sonra yığılıp kaldım ve geçmiyor.
Bu ağrı, bu baloncuk, yani damardaki o zayıflama ve baloncuğun patlamasında mı olur yoksa varlığı da bunu yapabilir mi?
De. Evet. Yok, varlığında çoğu zaman çok büyümediği sürece yerine göre e, değişir tabii ama çoğu zaman kanamadan, Asla bulgu vermiyor. Birincisi demek ki beyin kanamasına neden olan anevrizma, yani baloncuk kanamasıdır. Ee, en sık e, bizim önemsediğimiz hayati öneme sahip e, baş ağrıları nedeni içerisinde. E, ikincisi beyin tümörleridir. Bildiğiniz gibi beyin tümörleri, beyin kanserleri en sık hayatın ilk beş yaşında. beş yaşındaki bir çocuğun başı ağrıyor ve kusması varsa önemseyeceğiz.
Bu en sık rastlandığı yer ilk beş sene mi hayatın?
Evet. beşinci yılda ve ellinci yılda. Yani insan gelişimine baktığımız zaman beş yaşındaki bir çocukta en fazla görülen kanser <coughs> hangisidir diye sorarsanız kan kanserinden sonra en sık gözüken beyincik kanseridir. Beyin kanseridir ve bu çocukların başı ağrıyor ama yavaş yavaş geliştiği için baş ağrısı sinüzite, mide problemlerine, üst solunum yolu enfeksiyonlarına, sinüzite bağlanır ve bize geç gelir. Ama ne zaman ki sabah kusmaları başlar o zaman bize gelirler. Demek ki ikincisi de tümörler. Üçüncüsü trigeminal nevralji dediğimiz yüz siniri ağrısıdır. İğrenç bir ağrıdır ve intihar eden hastalar vardır. Dişleri sökülen hastalar vardır. Bunu da
Ağrıya dayanamadığı için intihar eden hastalar var.
evet, evet. <clears throat> Tabii trigeminal nevraljide yani yüz siniri ağrısı en çok çeneyi tutar. Ve birçok kişi çenesi ağrıdığı için diş hekimine gider ve diş hekimi de ne yapar? Bir bakar, e, çürük dişiniz var der. Bunları tedavi edelim der. Tedavi olmasa sökelim der. İnanın ameliyat ettiğim trigeminal nevralji olgularının yüzde ellisine yakın bir kısmında dişleri yapılmıştır veya sökülmüştür. Geçmiyor. Geçmeyince ne oluyor? Birisinin aklına geliyor. Sizin bu yüz siniridir, ağrısıdır, trigeminal nevraljidir, bir beyin cerrahına gidin deniyor. Üçün, dördüncüsü de önemli olan başarılarını konuşuyoruz. Pseudotümör serebri dediğimiz özellikle genç hanımlarda, genç kızlarda, erkeklerde çok nadir gözüküyor. Ortaya çıkan beyin hipertansiyonu.
Beyin hiper, yani normal hipertansiyon yok, sadece beyinde olan bir hipertansiyon.
Beyin. Beyin hipertansiyonu işte <clears throat> tıptaki adı pseudotümör serebridir. Neden pseudotümör serebri deniyor? Yani yalancı tümör varmış gibi. Yani bu hastaların diyelim ki e, bende baş ağrısı var, iyi göremiyorum gibi şikayetlerle birisi ona derse ki gidin bir beyin M R'ı çektirin dediğinizde beyin M R'ı temiz çıkar. Bu arada konuya e, bir altını çizmek istiyorum. E, şöyle ki baş ağrısı nedeniyle hekime giden birisi veya gitmeyen birisi komşudan, arkadaşından aldığı tavsiyelerle git ne olacak bir beyin M R'ı çektir dediğinde benim anlatmaya çalıştığım e, bu üç yüz sebebin sadece yüzde ikisini görebilirler. Yani beyin M R'ı temizse bende bir şey yoktur diye asla böyle bir şeye girmesinler.
Çok bir dakika, çok özür dilerim, bu çok önemli.
Evet.
Beyin M R'ı çektirdiğinizde ancak bu sebeplerin yüzde ikisi, yüzde doksan sekizine ait bir bulgu bulunamaz.
İkisi. Bulamaz. Bulunamaz. Ancak <clears throat> bizim yapacağımız çok ayrıntılı bir nörolojik muayene ile keza pseudotümör serebri dediğimiz beyin hipertansiyonunda M R bir şey gösteremiyor. Biz yakalıyoruz. Ne yakalıyoruz bu genç hanımlarda, orta yaşlı hanımlarda?
Diyoruz ki oturtuyoruz. Kafa çifti e, sinirleri dediğimiz kraniyal sinirleri muayene ettiğimizde şunu görüyoruz. Görme keskinliğinin azaldığını farkında bile değil. Gözlükçüye gidiyor veya bir göz hekimine gidiyor, gözlük kullanmaya çalışıyor. Ya da görme alanının daraldığını fark etmiş bile değil. Yani hastalık çünkü kronik seyirli olduğu için. Oysa bize gelse bunun bir beyin hipertansiyonu olduğunu ve cerrahi tedavisinin olduğunu çok rahatlıkla e, söyleyebiliyoruz ona.
Peki dört tane önemli sebep var ki atlamamamız gereken, bunlar yaşamca.
Bir son sonuncusu daha var. Onu da söyleyeyim arzu ederseniz.
Evet, beşinci peki.
O da e, özellikle bunama nedeni olan e, normal basınçlı hidrosefali. Yani toplumda şöyle bir şey var. Ya bu evet su kafa, yani beyinde su birikmesi.
Hidrosefali dediğimiz bu su kafa dediğimiz değil mi?
<clears throat> E, toplumda şöyle bir kanı var. Efendim bu bunadı, Alzheimer oldu. Bunun tedavisi. Öyle bir şey yok. Mutlaka bir e, nörolojik cerraha başvurmalı bu hastalar ki bu hastaların çoğunun yaşı altmışın üstündedir. Baş ağrısıyla başlıyor. Hafıza kaybı var, unutkanlık var. Arkasından e, yürüme problemi, iyi yürüyemeyen hastalar ve idrak kaçırması başlıyor. Bunların da cerrahi tedavisi var ve çok önemli ilk beş hastalığı size anlatmaya çalıştım.
Peki şimdi bunların e, ayırt edici bir baş ağrısı var mı? Şimdi mesela hani ben kendi kısıtlı bilgimle şunu söyleyeyim. Beyin tümörü olduğunda söylediğiniz gibi kusmalar, ama bu kusmalar böyle fışkırır tarzda, hani normal mide bulantısına bağlı birdenbire gelen kusmalar, bize öğretildiği kadarıyla bunlar var. Ama baş ağrısının bir hani inatçı karakteri, şiddeti, bunlarda farklılık var mı? Normal bir işte stres veya gerilim baş ağrısından ya da migrenden farklı.
Çok güzel bir soru. Şimdi eğer hasta e, ıkkındığı zaman, öksürdüğü zaman, hapşırdığı zaman ağrısı oluyorsa mutlaka bir şey vardır.
Basınç artınca yani.
Evet, yani beynin, kafatasının içindeki su, <clears throat> beyin suyu, beynin kanını ve beynin kendisini şişirdiğimiz zaman, öksürdüğümüz zaman, ıkkındığımız zaman, hapşırdığımız zaman baş ağrısı oluyorsa mutlaka araştırılması gerekir. Altında sakatlayıcı veya öldürücü bir hastalık olabilir. Bunlardan bir tanesi beyincik fıtığı mesela. Beyincik fıtığı, beyinciğin omurilik kanalına doğru sarkması sonucu oluşan ense kökünde ve kafaya yayılan ağrı çok tipik bulgusu e, budur. Yani öksürmeyle, hapşırmayla, ıkınmayla eğer baş ağrısı oluyor ise sizde bir beyincik fıtığı var deyip incelemeye geçiyoruz. Ama bunların dışında şunu da söylemem gerekiyor. Mesela bir hasta geliyor bize, diyor ki hocam beş yıldır ağrım var. E tamam, beş yıldır arada bir kesintiye uğruyor mu? Evet. Peki şiddetinde veya karakterinde bir değişiklik oldu mu? Hayır. Biz bunları bir tarafa koyuyoruz. Bunları cerrahi tedavisi olmayan, hastanın yaşam kalitesini bozan ama e, bizi rahatsız etmeyen baş ağrılarıdır. Bir örnek vermek istiyorum. O da şöyle. Çok demonstratif olduğu için bunu anlatmak isterim. Bir e, otuz sekiz yaşında kadıncağız sürekli böyle gerilim tipi baş ağrısı nedeniyle bizim hastanemizin aciline gider gelir, gider gelir. Bir gün Şunu anlatmaya çalışır gece nöbetçilerine. Doktor bey, bu ağrı farklı bir ağrı. Daha önceki ağrılarımı biliyorum. Bu ondan değil.
Her zamanki gibi değil.
Her zamanki gibi değil. Ne olur beni anlamaya çalışın. Onlar da bakıyorlar, her akşam gidip gelen bir hasta. Bir tomografi çekelim diyorlar. Bir şey görünmüyor. Peki niye tomografide bir şey görünmüyor? Bir beyin kanaması, bir anevrizma kanamasında. Çünkü anevrizma baloncuk kanamaya başladığı an hastada üç gün önce, dört gün önce bir ağrı ortaya çıkarır. Ve bu ağrı dördüncü günde başlar. üç, iki, bir, birinci gün pat, yani geriye doğru geldiğimizde patlar. O zaman tomografide gözükür. İşte bu kadıncağız o akşam bunu anlatıyordu. Anevrizması kanamak üzereydi ve biz onu anlayamadık. Daha doğrusu acildeki arkadaşlar. İkinci akşam ağrı kesici verilerek beyin, beyin tomografisi çekildiğinde her şey temizlenip ikinci akşam geldiğinde beyin kanamıştı ve yarı komadaydı. Neyse ameliyat ettik, düzeldi ama yani de sizin sorunuzun yanıtı şu. Ağrının karakteri, şiddeti, yayılımı eğer artıyorsa veya değişiyorsa var olan bir gerilim tipi veya migren tipi baş ağrısının üstüne başka bir şey eklenmiştir. Çok önemli bir konu bu.
Alıştığınızın dışında şiddetli, inatçı bir ağrıyla karşılaşırsanız mutlaka araştırmak lazım diyor hocamız ama bir sorumuz var, alalım.
Evet.
Hocam hoş geldiniz. Ee, ben dışarı çıktığım zaman güneşli bir havada çok başım ağrıyor. Ee, ve baş dönmesi oluyor. Acaba bu stresten dolayı mı yoksa bir güneşe karşı bir alerjim mi var?
E siz de kendiniz de söylüyorsunuz. <coughs> Güneş e, beynin dışarıya açılan kapısı gözdür ve güneşten rahatsız olan bir beyniniz var. Merkezi sinir sisteminiz var, gözünüz var. Gözlük takarak bundan kurtulabilirsiniz.
Evet.
Yani migrene e, aday bir e, kişisiniz, öyle tahmin ediyorum. Güneş gözlüğü takarak, kaliteli bir güneş gözlüğü takarak bundan kurtulabilirsiniz.
Evet.
Biz bu tür ağrıları biz çok önemsemiyoruz. Sizin yaşam kalitenizi veya dışarıya çıkmanızı engelleyebilir ama bizim konuştuğumuz bu programda hayati öneme sahip olan öldürücü veya sakatlayıcı baş ağrılarıdır ki bunların cerrahi tedavisi vardır eğer erken tanınırsa.
Evet.
Evet. Peki çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Şimdi e, o zaman şöyle anlıyorum. Yani bu M R'lar, tomografilerle aslında çok da fazla bir şey elde edilmiyor. Önemli olan hekimin iyi bir muayeneden, nörolojik muayeneden geçirip hastayı dinlemesi. Bir de bu çok önemli. Sadece muayene değil, demin verdiğiniz örnekte dört gün önce anevrizmadan başlayan ağrıyı eğer hastayı dinleyip ya benim ağrım değişti deseydi ne yapardı, nasıl tespit ederdi peki bunu? Tecrübeli bir hekime gitseydi, bir beyin cerrahı size gelseydi, ağrım değişti benim deseydi ne yapardınız?
Şimdi maalesef ülkemizin şartları ortada. <clears throat> Yani yüz kişinin gece yirmi dörtte, gece yirmi üçte yüz kişinin acil kapısına yığıldığı bir ortamda benim başım ağrıyor diye dediğinizde size ne kadar yardımcı olabileceğimiz konusunda ortada bir soru işaretleri var. Ama eğer vaktimiz varsa ve hastayı da biz değerlendirebilecek durumdaysak, baş ağrısı eğer beraberinde ense sertliği varsa, bazı önemli kritik şeyleri vereceğim, anahtar cümleleri.
Ne demektir ense sertliği, ne demek?
Şimdi bakın ben boynumu çok rahatlıkla hareket ettirebiliyorum. Ense rahat anlamındadır bu. Eğer bu hareket rahat bir şekilde tarafımdan yapılabiliyorsa veya bir başkası tarafından pasif olarak komada olan bir hasta için konuşuyorum. Siz hastanın başını elinize aldığınız zaman çok rahat hareket ettirebiliyorsanız bunun bir beyin kanaması, subaraknoid kanamasının olmadığını söyleyebiliyoruz. Çok basit bir testtir. Hayatımda böyle bir şiddetli ağrı görmedim, beynimde bir bomba patladı doktor bey dediği zaman ilk yaklaşımımız budur. Ense sertliğine bakıyoruz. Ense sertliğine baktığımızda eğer ense hiç oynamıyor ise, ensesi sert ise, seksen beş yaşında değilse tabii.
Bu çocuklar için de geçerli mi? Şimdi ben onu soracaktım.
Evet, evet.
Yani çocuklar konuşamıyorlar ya, bazen dertlerini evet. anlatamıyorlar. Yani bir çocuğun eğer bükemiyorsanız kafasını o zaman ve de şiddetli bir baş ağrısı tarif ediyorsa o zaman ciddi anlamda bir problem olabilir değil mi?
Hı hı. Tabii, tabii ki. Ee, bu ense sertliği önemli bir konu ve herkesin rahatlıkla bakabileceği bir şey. Biz ense sertliğini tespit ettiğimiz bir hastada hemen acilde belinden e, beyin omurilik suyu alırız ve kanamış mı kanamamış mı çok rahatlıkla e, oradan tespit edebiliriz. Beynin kanaması olup olmadığını oradan tespit edebiliyoruz.
Evet, bir kısa arayı isteyeceğim sizden.
Evet.
Hemen bir telefonumuz var. Arzu Temiz bizi İstanbul'dan arıyor. Günaydın efendim.
Günaydın, kolay gelsin, iyi yayınlar Aytuğ Bey.
Sağ olun. Buyurun.
Ee, aslında ben sağlık personeliyim.
Evet.
Ee, benim ayın on beş yirmi günü normalde baş ağrılarım oluyor. Ağrı kesiciler kullanıyorum, M R tomografi çektirdim Kadir Bey'in dediği gibi ama stres kaynaklı bir ağrı olduğunu söylediler. Ve benim e, ağrı kesici almadan ve loş bir yerde ya da karanlık bir yerde uyumadan hiçbir şekilde ağrım geçmiyor. Mesela yatıyorum, sabah kalktığımda aynı ağrının şiddetiyle uyanıyorum ağrı kesici almadığım zaman. Şu an üç aylık hamileyim, ağrı kesici alamıyorum ve e, aynı şekilde ağrılarım oluyor. Tabii ki eskisi gibi çok sık olmamakla birlikte yine oluyor ağrılarım. Bu konuda ne yapabilirim? Özellikle sağ taraftan tutan bir ağrı var, tek taraflı. E, tansiyonuma baktırıyorum, yani kontrollerimi yaptırıyorum ama henüz bir şey bulunamadı.
Evet. Arzu Hanım, çok teşekkür ediyoruz sorunuz için. İnşallah hamileliğiniz sonuna kadar çok güzel, keyifli geçer ve sağlıklı bebeğinize kavuşursunuz.
Rica ederim. Çok teşekkür ediyorum.
Ama benim anladığım kadarıyla migren tipi bir ağrı tarif ediyorsunuz.
Çok teşekkür ediyorum.
Hem de bu kadar gün oluyor. Zaten orada artık hekimler e, ağrı kesici kullanmaktan kaçınıyorlar. Ama bunun tedavisi tabii gebelikte yapılacak bir şey değil ama hocamıza verelim sözü, o size cevap versin.
Tabii ki teşekkür ediyorum.
E tabii e, Aytuğ Bey, siz de daha iyi bilirsiniz ki e, gebelik önemli bir sorun. Baş ağrısı açısından da çok sıkıntılı dönem e, geçiriyor birçok gebe. Eğer hipertansiyon da varsa e, preeklampsi düşünülebilir ama e, hanımefendinin bize anlatmaya çalıştığı şey gerilim tipi ve migren ağrısı bir e, tarzda önemsemesin. Çok rahat e, bir şekilde şunu söyleyebilirim. Bu ciddi bir baş ağrısı değildir. Sıvı alımına, uykusuna, tansiyonuna dikkat ederek bunlardan e, rahatlıkla e, zamanı gelince kurtulacaktır.
Evet.
Yani bizim için önemli olan bir baş ağrısı değil.
Ee, burada mutlaka şunu belirtmek lazım.
Evet.
Hocamızın söylediği gibi özellikle hamilelik sırasında ilaç kullanımı da kısıtlı olduğu için yaşam koşullarınızı uygun hale getirmek. Yani yorulmamak, çok güneşte kalmamak, çok sıcak, çok soğuktan uzak kalmak, sıvınızı yeterli derecede almak, bunları sağlayarak baş ağrısından mümkün olunca korunmaya çalışmak lazım. E, hocam şimdi o zaman bir iki üç dakikamız kaldı. Kısaca şu tedaviler, çünkü dediniz ki hepsinde cerrahi tedavi yapılabiliyor. Ben hemen anevrizmadan başlayacağım. Bir dönem benim talebeliğimde anevrizmalar çok korkuluyordu. Yani bu balon var, buna bir klips takabiliriz ama patlar mı patlamaz mı, elimizde mi patlar diye böyle korkuyordu insanlar. Şimdi bugün anevrizma cerrahisi ne durumda?
Evet, çok teşekkür ederim. Güzel bir soru. Bugün anevrizma cerrahisinde iyi bir yerdeyiz. Yani nöroradyoloji dediğimiz girişimsel, yani biz ona halk arasında damarın içerisinden yamama şekliyle e, anevrizma yani balonu patlamayacak hale getirebiliyoruz. Eğer patladıysa ve kanadıysa ve beynin içine de kan biriktiyse açık cerrahi yapıyoruz ve açık cerrahi ile e, sonuçlarımız e, eş değerde. Yani bir hastanın beyni kanadı, bize geldi. Acaba kapalı bir yöntemle, endovasküler yöntemle mi yapalım yoksa açık cerrahiyle mi yapalım sorusunun yanıtı şurada yatmaktadır. Hastanın eğer şuuru bozuluyorsa, beyinde yoğun miktarda kan varsa ve e, kapalı yöntemle müsait değilse mutlaka açık cerrahi ile yapılması lazım ve e, inanın eğer hasta bize erken geldiyse, ikinci bir kanama olmadan geldiyse, çünkü biliyoruz ki birinci kanamanın hemen arkasında ilk yirmi dört saat içerisinde ikinci kanamanın oluşma şansı çok yüksek. Yani toplumda yüz insanın birinde bu baloncuk var. Şu anda elli kişi varsa burada yüzde sıfır nokta beştir bu olasılık. Yani biz doğduğumuz andan itibaren yüz kişinin birinde bu var. Ee, eğer kanamadıysa açık cerrahi yapmıyoruz. Büyük değilse tabii. Çünkü eğer anevrizma büyürse kitle etkisi yaparak
Erken müdahale dediniz. Erken kaç saat midir, dakika mıdır?
ilk yirmi dört saattir.
İlk yirmi dört saattir.
Evet, çünkü Hipokrat da bunu söylemiştir. Eğer bize yedinci günde doğru gelirseniz yapabileceğimiz bir şey yoktur. Yani e, bu top, toprak çeker gibi bir lafları vardır. Çok güzel lafı vardır.
Evet, evet.
Onun da bakın Hipokrat zamanından bile beyin kanamasının yedinci günde kötüleştiğini. O yüzden biz yedinci güne girmeden ilk birinci gün, ikinci gün hastayı ameliyat etmek isteriz. Diğer konu trigeminal nevralji. Trigeminal nevralji yüz siniri ağrısında çok değişik tedavi yöntemleri var ama kabaca ikiye ayıracağım. elli yaşın altındakiler, elli yaşın üstündekiler. Eğer elli yaşın altında bir hasta bize geldiyse daha çok cerrahi düşünüyoruz. Çünkü cerrahi ile yüz güldürücü sonuçlar yüzde seksen beş doksan başarı oranı varken Diğer yöntemler balon tedavisi, radyo frekans, gama ışını gibi yöntemler e, follow-up dediğimiz yani takiplerinde yetersizliğe girdiğini görürüz. O yüzden yaşlı hastalarda özellikle yetmiş yaşında, altmış yaşında veya ellinin üstünde ama kötü görünümlü yaşlılarda e, açık cerrahi yapmıyoruz. Trigeminal nevraljinin cerrahisi e, çok yüz güldürücü, onu da söylemek istiyorum. Beyin hipertansiyonu için son bir şey söyleyeyim. Beyin hipertansiyonu dediğim gibi östrojen gibi, D vitamini gibi değişik ağrı kesiciyle kullanan bu orta yaşlı genç kadınların görme alanı ve görme keskinliği bozuktur. Bunların tedavisi maalesef işte M R'la gittikleri için geç e, tanı konabilmekte. Bize geldiklerinde eğer kör olmamışlarsa yine yüz güldürücü sonuçlar şantla elde edilebilmektedir.
Evet.
Ee, tabii vaktimiz varsa devam edebilirim.
Vaktimiz maalesef vaktimiz bitti.
<laughs> Peki.
Profesör Doktor Kadir Kotil'e çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Verdiği bilgiler